Donanım Arşivinden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından drone sipariş ettiğiniz zaman gümrüğün sizden istemiş olduğu ithal uygunluk belgesi nasıl alınır bunu göreceğiz. Öncelikle ithal uygunluk belgesi neden isteniyor bunu sizlere belirteyim. 2016 Şubat itibariyle çıkan yasa gereği artık yurt dışından sipariş etmiş olduğunuz dronları yurt içine sokmak istediğiniz zaman Sivil Havacılık Kurumu'ndan ithal uygunluk belgesi alınmakta. Eğer bu belgeyi alamazsanız maalesef drone'u size teslim etmiyorlar arkadaşlar. İster 10 dolar isterseniz de 1000 dolar fiyata sahip olsun bu dronlardan ithal uygunluk belgesi isteniyor. Bazı kaynaklarda 500 gram altında istenmediği gibi yazılar bulunmakta. Bunlara aldanmayın arkadaşlar. Gümrük sizden drone olduğu anladığı an, yani quadcopter olarak da geçen bu ürünler arkadaşlar almak istediğiniz zaman gümrük fiyatına bakmaksızın sizden ithal uygunluk belgesi istemekte. Özellikle son zamanlarda takipçilerimizden geri dönüş aldığımız ithal uygunluk belgesi nasıl alınır, ne yapmamız gerekir sorularına karşı bugün sizlere bu konu hakkında videoyla bulunmaktayız. Şimdi gelin ithal uygunluk belgesi nasıl alınır, neler yapmamız gerekiyor bunları işleyelim. Google'a yazdığınız zaman ithal uygunluk belgesi nasıl çıkartılır diye arkadaşlar orada size Sivil Havacılık Kurumu'nun sitesine atar. Burada hangi belgelere sahip olmanız gerekmekte bunlar size bir bir yazmakta ama o kadar karışık ki çoğu kişi anlamıyor ve anlamaması da normal ki birçok oradaki terim bizlere yabancı terimler. Aslında dilimizde bulunan ama bizim alışkın olmadığımız terimler. Şimdi bunlar nelermiş? Sizler için bir bir sıraladım ve orada bulunmayan birçok belgede ben sizlere ekledim ki bu noktada süreciniz sizin daha hızlı olsun diye. Şimdi hemen gelin bizlere neler lazımmış bunları görelim. Ekranda arkadaşlar bu belgelerden birer örnekte göreceksiniz. Ayrıca açıklama kısmında ise bu belgeleri arkadaşlar sizlere bir bir örnekli bir şekilde link bıraktım. Oraya gidip bu belgelerin örneklerinden gözlemleyebilirsiniz ki tamamen hepsini ben kendim bizzat sizler için hazırladım. Şimdi bizim hangi belgeleri ayarlamamız gerekiyormuş bunları işleyelim. Burada size sayacağım belgelerin hepsini bir dosya içerisinde arkadaşlar Sivil Havacılık Kurumu'nun yani Ankara'ya bunları postalıyorsunuz ve yine bu belgeleri postalamanız gereken adreste açıklama kısmında bulunuyor. Şimdi gelin belgeler nelermiş ve sizin için süreci daha da hızlandıracak şekilde birkaç belge eklemesini sizlere burada söyleyeceğim. Şimdi bizim nelere ihtiyacımız varmış bunları bir gözlemleyelim. Öncelikle arkadaşlar bir adet dilekçe yazmanız gerekiyor. Dilekçenin örneğini buraya veriyorum. Bu dilekçe arkadaşlar Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne hitaplı bir şekilde yazmanız gerekmekte. Birer hemen arkadaşlar burada örneğini görebilirsiniz ve açıklama kısmında belgeyi bulabilirsiniz. İkinci belgemiz gerekli olan belge sicil kaydınız yani sabıka kaydı. Sicil kaydı muhakkak bulunması gerekiyor. Burada size saymış olduğum belgeler arkadaşlar kesinlikle dosyanın içerisinde olması gereken belgeler. Burada hiçbir şekilde eksik dosya atlamayın. Bunu arkadaşlar sizlere belirtiyorum ki eğer eksik dosya atlarsanız size 2-3 gün gibi bir zaman kaybettirir. Peki sabıka kaydını çıkarttırırken nasıl çıkarttırmamız gerekiyor? Şimdi bunu görelim. Belgenin verileceği yerin arkadaşlar Diğer olarak işaretliyorsunuz. Eğer E-Devlet'ten yapmak istediğiniz zaman diğer olarak işaretliyorsunuz ve belgenin gönderileceği yere, yani verileceği yere de Sivil Havacılık Kurumu olarak yazıyorsunuz. Daha sonrasında ise sabıka kaydınızdan bir PDF çıktısı alarak dosyamızı ekliyoruz. Neyi ekledik? Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne yazılmış bir dilekçeyi. Dilekçenin örneğini veriyorum. Siz kendinize göre düzenlersiniz. İkinci neyi ekledik? Sicil kaydımız, yani sabıka kaydımızı ekledik. Ve üçüncü en önemli belge arkadaşlar. Eğer bu belgede bir eksiklik olursa drone'u alamazsınız, geri gönderilir, haberiniz olsun. Onun için burada söyleyeceğim belge bu konu için hayati bir önem taşımakta. O da proforma fatura. Proforma fatura ne derseniz arkadaşlar hemen ben sizlere söylüyorum. Sizin size ulaşmış olan ürünün bir faturası. Lakin şöyle bir olay var. AliExpress'ten almış olduğunuz ürünler, yani satıcıların çoğu fatura kesmiyor. Hatta %90'ı fatura kesmiyor. Drone'u alacaksınız siz. Türk vatandaşı olduğunuz için artık bu olay hani gözden kaçacak bir olay değil. Drone olduğu zaman bu belgeyi almak zorundasınız ki bu çünkü kanunen suça giriyor. Proforma faturayı almanız gerekmekte. Bunun için proforma fatura kesen satıcılardan almanız gerekmekte. Veya Gearbest olur, Banggood olur, bu gibi siteler arkadaşlar veya Lightech gibi siteler zaten otomatikman sisteminde proforma fatura bulunduruyor. Proforma faturanız bulunması gerekiyor. Bir fotokopi. Bilgisayar çıktısı da olur, hiç önemli değil. Yeter ki proformanın faturanın görüntüsü olsun. Ama bununla iş bitmiyor. Proforma faturanın üzerinde 3 tane muhakkak bulunması gereken ibare şart. Onlar da şu. Birincisi, faturanın imzalı olması gerekiyor. Muhakkak. İkincisi, faturanın gönderen kişi tarafından kaşelenmiş olması şart. Ve üçüncüsü, fatura üzerinde drone'a ait seri numaranın bulunması şart arkadaşlar. Seri numara bulunmayan hiçbir faturaya Sivil Havacılık Kurumu ithal uygunluk belgesi vermez. Şimdi şunun altını çizmek istiyorum. Yurt dışından drone alan kişilerin çoğu uygun fiyatlı dronlar alıyor. Örnek vermek gerekirse Simon alt modeller hemen arkamda bulunuyor. X5HC. X5HC'nin arkadaşlar bir seri numarası bulunmuyor. Peki biz bu durumda ne yapacağız? Seri numarasını arkadaşlar gönderen kişi, yani karşımızdaki satıcı bu drone'a bir seri numarası atamalı. Atadıktan sonra faturaya bu seri numarasını yazması gerekmekte. Buna göre siz çok rahat bir şekilde bu seri numaradan ithal uygunluk belgeniz için bir adet belgenizi daha hazırlamış oluyorsunuz. Hemen sayıyorum, belgemizden bir tanesi proforma fatura ve bunun üzerinde drone'un seri numarası şart, imzası şart ve satıcının kaşesi şart. Diyerek de diğer belgemize geçelim. Drone'a ait teknik bilgiler. Evet arkadaşlar, bu da çok önemli. Drone'a ait bütün teknik bilgiler şeffaf olunması lazım. Drone'un teknik bilgisi ne ise onu direkt ekran görüntüsü alıp yazdırıp dosyanıza ekliyorsunuz.
Ve bir diğer gerekli olan belge, kullanım kılavuzu. Drone'un kullanım kılavuzu muhakkak ama muhakkak şart. Diyeceksiniz ki ürün gelmedi, biz kullanım kılavuzunu nereden bulalım? Arkadaşlar bütün dronların internet ortamında kullanım kılavuzları bulunuyor. Bu kullanım kılavuzlarına PDF olarak erişiyorsunuz. Atıyorum 10 sayfa. 10 sayfa ise bunu 10 sayfa olarak çıktısını alıyorsunuz. Dosyanıza ekliyorsunuz. Kullanım kılavuzu atıyorum 100 sayfa, gene çıktısını alıyorsunuz ve dosyanıza bu kullanım kılavuzunu da ekliyorsunuz. Evet, bir diğer belge GTİP testi. GTİP testini şöyle sizlere belirteyim. Burada dronların veya gümrükten gelen ürünlerin belli bir numaralandırması bulunmakta. Belli bir kategori diyebilirim. Buradaki kategoriye göre arkadaşlar yine ekranda yine buradan hemen örnek görebiliyorsunuz. Hatta size vermiş olduğum bu ekran görüntüsünü direkt çıktısını alıp arkadaşlar hemen dosyanıza ekleyebilirsiniz. Çünkü drone için geçerli olan GTİP belgesi bu. Evet, bir diğer belgemiz ise arkadaşlar insansız hava aracı uygunluk beyanı. Hemen yine burada örnek görebiliyorsunuz. Açıklama kısmında belgeye ulaşabilirsiniz. Bu vermiş olduğum belgeyi siz boş alanlara size ait olan, bakın altını özellikle çiziyorum, size ait olan bilgileri yazıyorsunuz. Burada imalatçı kısmına bir şey yazmıyorsunuz. Orası size ait değil. Sizin yazacağınız alan insansız hava aracı. Atıyorum drone'un ağırlığı, atıyorum drone'un kaç metre yükseldiği, atıyorum drone'un kaç kilometre hız ile gittiğini burada siz beyan etmek zorundasınız. Buraya siz kendi drone hakkında bildiğiniz bilgileri yazıyorsunuz. Bilmediklerinizi boş bırakabilirsiniz. Bir diğer belgemiz yine bulunması gereken belge. Bu da size ait olan bütün kişisel bilgiler. TC kimlik numaranız, bunları bir A4'e yazıyorsunuz tabi. TC kimlik numaranız, isim, soyisim, adresiniz, açık adresiniz, telefon numaranız, öğrenci olup olmadığınız, okuduğunuz okul veya mezun olduğunuz okul. Bunları yazdıktan sonra bu belgenize dosyanıza ekliyorsunuz. Ve bu belgeyi de ekledikten sonra herhangi bir eksiğiniz kalmıyor. Akabinde hemen bunları aşağıda vermiş olduğum adrese kargoluyorsunuz. 2-3 güne size arkadaşlar gümrük memurundan geri dönüş oluyor mail ile. Sizin vermiş olduğunuz mail adresinize gümrük memurları ithal uygunluk belgesinin fotokopisini sizlere gönderiyorlar direkt. Yani siz Ankara'dan ta buraya posta gelmesini kesinlikle beklemiyorsunuz. Onun için kişisel bilgilerim kısmına muhakkak mailinizde ekleyin. İthal uygunluk belgesi size direkt mail olarak geliyor. Bu sayede bu gelen maili ekran görüntüsünü alıyorsunuz, gümrük memuruna postayla gönderebilirsiniz veya çıktısını alıp siz kendiniz bizzat gidebilirsiniz. Çıktısını alıp bizzat gitmeniz çok daha yararlı olacaktır. Gümrük memuruna veriyorsunuz, sizden ek bir masraf istemiyor. İşlemleriniz yapıldıktan sonra drone rahatlıkla alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından drone sipariş ettiğimiz zaman gerekli olan gümrüğün bizden istemiş olduğu ithal uygunluk belgesi nasıl alınır, hangi belgeleri Sivil Havacılık Kurumu'na göndermemiz gerekli, bunları gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.